Ay muzurluğum var. Can Sabah geldi. Bariz geçiyorum. Vallahi. Vallahi gibi. Senin
Çekimi şurada değil. Biraz arkaya geçelim. Biraz arkaya geçelim.
Abi geldi zaten.
Buraya geçin diyorum. Şuraya, şuraya.
Buradayız zaten işte. Daha nereye geçelim ya? T R T'de ne yapacak? Aynı zaten.
Şey, çok önemli. Toplu yapabiliriz.
Toplu da yapabiliriz.
Ya biraz önce konuştuk.
Hayır, canlı yayın diye bir şey kalmamış dediler.
Hayır, biraz önce. Aman tanrım! Aha! Kızlar!
Acele etmeyin arkadaşlar, acele etmeyin. Geniş geniş, rahat rahat olun.
Tebrik ederim. Tercüme edeceksin.
Samet.
Ya ben
Ece Hanım.
Ben de var.
Ece Hanım.
Hadi gidelim. İki dakika, iki dakika canlı yayınımız var. Onu yapalım, sonra dışarıda görüşelim. Evet, evet, evet. İsmail Bey bana bunu söyledi. Evet,
Çıkış tarafı da siz yaparsınız.
Canlı yayın. Bir saniye.
Abi bunlar buraya konur mu ya?
Peki, tamam. O zaman şöyle açılalım. Rahat bir yerde yapalım arkadaşlar. Şu çıkışta düzgün bir yerde.
Üç tane kamera var.
Sesim kısık o yüzden.
Tamam, görüyorum.
Sen de al. Ben yapayım o zaman. Ben konuşayım bir arkadaşlar. Tamam. Tamam. Burada durabilir miyiz? Burada durabilir miyiz?
Kolon dibine al abi. Kolon dibine.
Arkadaşlar.
Evet, öpüş öpüş.
Bunları bir talebim
Var mısın?
Oldu mu?
Kenara, kenara, kenara.
Biraz yolda bozulmuş durumda ama. Arkadaşlar, kızlar bir röportaj yapalım,
Kısa bir ara verelim mi? Bizi bekleyin iki dakika sonra.
Şu tarafa alalım.
buradayız zaten.
Şu tarafa alalım. Tam arkaya alalım.
İki dakika sonra.
İyi mi? İyi mi? Tamam, iyiyse tamam, okey.
Can istiyorum.
Yalnız muhabirler yere mi eğileceksiniz, ne yapacaksınız?
Böyle duracağım abi.
Buyur abi. Şunu da araya alsana.
Bir sonrakine Can, hoş geldin.
Bize doğru döner misin?
Hoş bulduk.
Ee,
Selamlar.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
yedinci,
Çok güzel bir sonuç.
Mersi.
yedinci oldun, bekliyor muydun?
Ee, ya çok sevindik. Çok büyük bir mutluluk. Ee, yani aylardır uğraşıyoruz bunun için. Ee, ve e, güzel bir e, netice getirdik. Yani sonuçta kırk üç ülkeden e, yedinci olarak e, çıkabilmek bizim için, biz genç müzisyenler için bir başarıdır. E, Türkiye tabii ki daha iyilerine layıktır. E, ilerleyen senelerde e, daha iyi e, olur inşallah. Biz çok mutluyuz ama aldığımız sonuçta.
Beklediğiniz gibi geçti mi her şey derece dışında?
Ee, evet geçti. Ee, çok büyük bir destek vardı daima arkamızda. Ee, yani ne olursa olsun e, zaten e, burada böyle karşılaşacağımızı çok iyi biliyorduk. Ee, bir de e, fena bir sonuç getirmeyip de e, böyle insanları e, gülümseterek e, karşılanmak da e, çok hoş oldu.
Üst sıralarda sizin favorileriniz mi yer aldı?
Evet, evet, evet. Sweden, e, ben e, yani tahmin ediyordum zaten yani. Birkaç sürpriz oldu. Ama genel olarak evet, favorilerimiz e, daha yüksek dereceler yaptılar.
Klipte de gemiyi görmüştük, sahnede de gördük. Çok hoş oldu öncelikle, onu söyleyeyim.
Evet evet, teşekkür ederiz.
Koreografi.
Sağ olun. Biz de keyifle yaptık yani çok.
Son olarak şunu sormak istiyorum Can. Ee, Eurovision tarihine yetmiş beşten beri gelen Türkiye'nin Eurovision tarihine senin de ismin yazıldı. İlk ondakiler arasına yazıldı. Gelecek yıllarda da hep geriye dönüşlerde senin adın da geçecek artık iki bin on ikide. Bu nasıl bir his son, son olarak?
Ya bu benim için çok büyük bir e, gurur tabii ki. Çok onur onur verici bir şey. E, yani böyle bir şeye nail olabildiğim için e, T R T e, arkamda olduğu için böyle bir şey yaparken onlara teşekkür etmek isterim. Bana destek olan bugüne kadar şu an hatta birçoğu burada olmak üzere e, bütün beni takip eden insanlara çok teşekkür etmek isterim. Aileme teşekkür etmek isterim. E, bence çok iyi bir iş çıkardık. Ee, çok e, çalıştık, çok uzun süreler, çok yorduk kendimizi. Çok iyi bir ekiple çalıştık. Ee, ve elimizden gelenin en iyisini yaptık, hakkımızı da aldık, geldik.
Çocuklar, şunu da belirtmek istiyorum. Yedincilik çok önemli bir ödül. Ama şu anda Cannes'da da bizim kısa filmimiz en iyi uluslararası yarışmada en iyi kısa film ödülünü aldı. Sessiz diye bir film. Onu da bildirmek istiyorum. İki başarı birden sayılır.